Sivas'ta market ve toptancılar gezildi. Ürün fiyatları tek tek denetlendi. Vali Ayhan, kaostan kargaşadan faydalanmalara fırsat vermeyeceğiz dedi. Evet, işte bu açıklamalar gündemde sıcaklığını koruyan haberler arasında yer alıyor sevgili izleyenlerimiz. Tabii yani esnaf neden bu fiyata satıyor diye önce bu soruyu da bir şöyle bir herkesin kendisine sorması lazım. Her şey pahalandı, her şey zamlandı, her şeyin fiyatı yukarı doğru çıktı. Yani marketçi de toptancı da elinde ne var ne yoksa onu belli bir şekilde tekrar paraya dönüştürerek raftaki yerini yeniden doldurmak telaşesi içerisinde. İşte Sivas'ta da e, vatandaşların daha böyle hani sağlıklı bu ürünleri tüketebilmeleri için, daha uygun bir şekilde tüketebilmeleri için veya da ellerinde efendim stok mal varsa, hani hemen böyle oluyor zaten ürünler artınca, ya bu stokçular yok mu kardeşim sözü gündeme geliyor. İşte Sivas Valisi Salih Ayhan da fırsatçılık yapanlara fırsat vermeyeceğiz dedi ve incelemelerde bulundu işte e, Vali Ayhan ve Sivas'taki efendim kurum müdürleriyle birlikte Sivas'ta marketleri, toptancıları, yani gıda işiyle uğraşan e, yerleri efendim oralar tek tek denetlendi, gezildi, rakamlara bakıldı, fiyatlara bakıldı, düzenli bir şekilde e, rakamlardaki gidişat şöyle bir incelendi ve sonuç itibariyle de orada açıklamalar gündeme düştü. Neler konuşuldu? Hemen onu da sizlerle paylaşalım. Gerçekten tüm Türkiye'de, illerde, ilçelerde bu tarzdaki haberleri zaten e, özellikle hafta sonundan itibaren görmeye başladık. Neden hafta sonu insanlar akın akın nereye gittiler? Marketlere gittiler. Herkes efendim yüz otuz liradan, yüz yirmi dokuz liradan, yüz yirmi beş liradan işte beş litre zeytinyağını efendim ayçiçek yağını alabilmek için mücadele ettiler. Ha, marketler de herkese öyle üçer beşer vermedi. Birer birer, ikişer ikişer alındı diyen çok fazla herkesin dedi böyle çok almasından ziyade herkese yetebilecek şekilde dağıtalım ve satalım anlamında bir çalışma yaptılar ama vatandaşımız yani vatandaşımız biraz böyle bir yani bir hemen işte ya kıtlığa gidiyoruz, işte çok çok pahalanacak alalım falan. İşte sonuç efendim denetlemeler devam ediyor.
Fabrikadan yeni yüklendi. O da yeni geldi Sayın Valim. Peş peşe, çünkü biraz da tedarikte sıkıntı var bu sıra. Sebep e, nakliyenin artmasından dolayı bir sıkıntı var. yüz, e, yüz altmış, yüz yetmiş o civarda. Bir hafta önce yine
Onlara
yüz yirmi dokuzdu.
aynıydı hemen hemen. yüz elli dokuzdu. Çünkü biz
yüz elli dokuz.
neyden, yağdan dolayı mı?
yağ diyor, nakliye diyor, işçilik diyor, doğalgaz diyor, gemi bekletiyor.
Rusya'da gemi bekletiyor, gelmedi. Ham maddeden Bir dakika. on sekiz litre beş yüz elli. Dolayısıyla ne oluyor?
Toptan şey yaptığında indirim yapılıyor.
He.
Ee, biraz önce biz bir hesaplama yaptık. Ee, beş litrelik yağ yüz elli iki liraya falan geliyor sayın.
Bu makul değil mi?
Çok. Evet.
yüz elli iki sadece yüz ellinin altında.
Bu yağ da kaliteli.
Aşağı yukarı bin kolye yakın yağ sattık değil mi cumartesi pazar?
Evet.
Bin koliden fazla sattık.
Evet sattık.
Hmm.
Bin koli demek, kolide dört tane var Sayın Valim, dört bin adet takamül eder.
dört bin lira.
Evet. Oradaki bakıyor ki yağ görmedi, bize saldırdılar. Hatta öbür benim şurada camları bile kırdılar. Vatandaş yoğunlukta.
Allah Allah.
He.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz son e, bir hafta içerisinde özellikle hafta sonu yağ konusunda Türkiye'de müthiş bir spekülasyon yapıldı. Daha doğrusu manipülasyon yapıldı. E, doğru olmayan bilgiler kamuoyuna paylaşılarak vatandaşımız tedirgin edildi. Ve vatandaşımız da aşırı bir talep, e, aşırı bir şekilde yağ talebi olunca da bir anda bir e, olumsuz görüntüler söz konusu oldu. Sonradan açıklamalarla, bilgilendirmelerle, denetimlerle bu normalleşti. Şu anda Türkiye genelinde her yerde olduğu gibi ilimizde de hem e, depolar hem marketler denetlenmekte. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi e, fiyatlar e, bir hafta öncesine göre bir farklılık yoktur.
Aynı, aynı, aynı. Sayın Valim aynı, aynı.
Aynı. Dolayısıyla vatandaşımızın bu özellikle sosyal medya e, algısına, bu oyunlara gelmemesi gerekmekte. Dikkatli olması gerekmekte. Şu an ziyaret ettiğimiz e, firmamız şu an vatandaş normal gündelik ihtiyacını giderecek şekilde alışveriş yapsa benim dokuzuncu aya kadar yağımda, stoğumda sıkıntı yoktur. Ve şu anda satışımızı gerçekleştiriyoruz. Burada tedirgin olmasın vatandaşlarımız, kaygılanmasın. Biz büyük bir devletiz. Bunların üstesinden gelebilecek e, güce ve kudrete sahibiz. Asla vatandaşımızın bu tür e, oyunlara gelmemesi konusunda dikkat etmesi gerekmekte. Ama bu konuda fırsatçılık yapanlara da biz fırsat vermeyeceğiz. Bu kaostan, bu kargaşadan faydalanan, faydalananlara da fırsatçılara da fırsat vermeyeceğiz. Onun için tüm kurumlarımızda sahadayız. E, Ticaret İl Müdürlüğümüz, Tarım İl Müdürlüğümüz, Sanayi Müdürlüğümüz, belediyelerimiz, zabıtalar, kaymakamlıklarımız, bütün kurum ve kuruluşlarımızda şu an sahada denetimler gerçekleştiriyor, gerçekleştiriliyor. Şu an yağ fiyatları bir hafta önceki fiyatlara aynı e, ve satışlardan normal. Kamuoyuna bu bilgiyi verelim. Denetimlerimizi gerçekleştireceğiz, devam ettireceğiz. Vatandaşımıza da e, sağlıklı, düzenli, tedarik zinciri kırılmadan bu temel gıda ihtiyaçlarının ulaştırılması konusunda da her türlü desteğimizi, takibimizi yapacağımızı söyleyebilirim. E, ve firmamızın da bu duyarlılığından dolayı teşekkür ediyorum.
Görmüş olduğunuz gibi işte e, bu şekilde tabii e, Sayın Vali efendim geziyor ve e, vatandaşların e, tabii ki işte rahat bir şekilde hani alışveriş yapabilmeleri için ve rahat olsunlar dedi. Yani dokuzuncu aya kadar dedi depolarda işte Sivas'taki işte marketlerin Depolarında, toptancılarda yağ stoğunun olduğunu, yani satışların gayet normal bir şekilde süreceğini söyledi. Fiyatlara da herhangi bir şekilde yüksek bir şekilde durumun gözlenmediği, bunlar dile getirildi, konuşuldu. E, tabii bunların daha da aşağı düşmesi için ne yapılabilir? Buna bakmak lazım işin gerçeği. Biz de efendim size gelişmeleri aktarmış olduk.